Voltmeter Oscillator, TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmaktadır. Yatırımcılar bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indikatör dosyasını indirebilirler ve ayrıca indikatörün nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafikte çalıştırıldığında grafiğin altında bir osilatör penceresi görüntülenir. Damiani Voltmeter indikatörü, fiyatın oynaklığını ölçmek için kullanılabilen özel ve işlevsel bir araçtır. Bu indikatörü kullanarak piyasada yatay range bir fazda olup olmadığımızı anlayabiliriz ya da ne zaman işlem yapmak için uygun bir zaman olduğunu ve ne zaman piyasanın bir momentuma sahip olduğunu tespit edebiliriz. İndikatörün çalışma şekli. İndikatör, piyasadaki yatay range bölgelerden çıkışa dayalı olarak çalışır ve eğer indikatör bu yatay bölgeleri tespit ederse, osilatör üzerinde kırmızı bir çizgi çizer. Bu kırmızı çizginin dışına çıkılması durumunda piyasada alım ya da satım işlemi yapabiliriz. Örneğin, bu bölümde bizim için bir kırmızı çizginin bu kısımdan şu kısma kadar çizildiğini görüyoruz ve bu bölümden çıkış yaptıktan sonra piyasada bir satış işlemi açabilirdik. Ardından piyasa momentumu bu noktadan başlayarak şu bölgeye kadar bizim için çizilmiş oluyor. Yükseliş trendinde de aynı şekilde bu bölümde de görüyoruz ki bir çizgi çizilerek piyasaya ve yatay bölgeye girdik ve piyasadan ve yatay bölgeden çıkış yaparak piyasada bir işleme girebilir ve ticari fırsatlardan yararlanabiliriz. Ayarlar bölümünde input kısmında dört seçenek bulunuyor. İlk input, indikatörün hassasiyeti ile ilgili ve bu değeri ne kadar düşük bir sayıya ayarlarsak o kadar fazla dalgalı sinyal alırız ve indikatör bize daha çok piyasada bir yön trendi oluşmasını beklememizi önerir. Bu değeri ne kadar yüksek bir sayıya ayarlarsak hassasiyet azalır ve indikatör bize daha az dalgalı piyasa fazını gösterir. İkinci inputta fiyat hareketlerinin filtresini ayarlayabiliriz ve bu değeri ne kadar artırırsak sinyalin gürültüye oranını daha fazla bölen bir katsayı olur ve fiyatın çoğu hareketini göz ardı eder. Üçüncü parametre threshold level ile ilgilidir Ve bu parametre sinyal ve gürültü hareketinin aralığı ile ilgilidir. Bu değeri artırdıkça dalgalı piyasa üzerinde tespit edilen periyot uzunluğu artar ve değeri ne kadar düşürürsek dalgalı dönemler daha kısa olur. Son olarak bu son inputta ise bu bölümü aktif veya pasif ederek indikatörün gecikme veya lag miktarını değiştirebiliriz. Bu kısmı aktif ettiğimizde lag ve gecikme azaltılır, pasif ettiğimizde ise değerler bizim için değişiyor. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.